iki bin yirmi altı yılında hayvanlarla konuşabileceksiniz.
Türkiye nasıl bir yer sizce?
Amazon'dan iyidir diye geldim. Elimdeki muzu çaldılar. Allah korkusu kalmamış abla.
Neymiş efendim, evde maymun beklemiyormuş, aslan bekliyormuş. Ben ona yapacağımı bilirdim de dua etsin.
Moruk yavaş gel, duyarsa ikiye böler seni.
Duyarsa duysun abi. Orada iki tane yapıştırmadığım için kendime kızıyorum.
Aha geldi gönlümün efendisi. Anlat.
Ne anlatıyorsun bakalım maymun kardeş?
Hiç. Muzu fazla kaçırmışım. Gevşek gevşek konuşuyorum öyle.
Hayvanlarla konuşmanın sırrı. Yapay zekâ gerçeği ortaya çıkarıyor. Son yıllarda yapay zekâ alanında yaşanan gelişmeler sadece insan hayatını değil, doğanın en derin sınırlarını bile çözmeye başladı. Ve bugün sana anlatacağım konu belki de bilim dünyasının en çarpıcı iddialarından biri. İnsanların hayvanlarla konuşabilmesi artık bir hayal olmayabilir. Evet, yanlış duymadın. Bir üniversite son dönemlerde gizli yürüttüğü bir araştırmayla gündeme oturdu. Yapay zekayı kullanarak hayvan seslerini, titreşimlerini ve iletişim sinyallerini çözmeye çalışıyorlar. Ve elde edilen ilk veriler insanlık tarihindeki en büyük kırılmalardan birine işaret ediyor. Araştırmaların temeli hayvan seslerindeki gizli kodlar. Bilim insanları uzun yıllardır hayvanların duygularını ve davranışlarını anlamaya çalışıyorlardı. Ama kulaklarımızın duyduğu sesin arkasında gizli bir dil olup olmadığını tam olarak çözememiştik. Ta ki bu yapay zeka projesi başlayana kadar. Araştırmaya göre her hayvanın çıkardığı ses belirli bir frekans, ritim ve mikro titreşim yapısına sahip. İnsan kulağının fark edemediği bu mikrosinyaller korku, tehdit, mutluluk, açlık, hatta yardım çağrısı gibi belirli anlamlar taşıyor olabilir. Yapay zeka bu sinyalleri analiz edip bir veri tabanına dönüştürüyor. Binlerce saatlik ses kaydı makineye tanıtılıyor ve algoritma bu sesleri anlamlı gruplara ayırıyor. Sonuç: Bazı hayvanların belirli durumlarda neredeyse aynı ses yapısını kullandığı ortaya çıktı. Bu ise bir dilin ilk adımı olabilir. Köpeklerin yedi temel cümlesi olabilir. Araştırmalardaki en dikkat çekici bulgulardan biri köpeklere ait. Bilim insanları yapay zekâ ile köpek hayvanlarımızı analiz ettiğinde neredeyse evrensel denilebilecek yedi temel ses kalıbı keşfetti. Bu kalıpların olası karşılıkları: Ben buradayım, bir şey yaklaşıyor, korkuyorum, bir problem var, oyun istiyorum, acı çekiyorum, seni tanıyorum ve güveniyorum. Bu henüz kesin değil ama yapay zekanın tespit ettiği örüntüler köpeklerin düşündüğümüzden çok daha gelişmiş bir iletişim sistemine sahip olduğunu gösteriyor. Kuşlar, balinalar ve kediler için şoke eden veriler. Sadece köpekler değil, kuşların ötüşü, özellikle serçeler ve kargalar, insan diline en yakın düzeni taşıyor olabilir. Bazı ötüşlerin emir, bazılarının uyarı, bazılarının ise bölge işareti olduğu düşünülüyor. Balinaların ise çok daha geniş karmaşık bir iletişim sistemi var. Bilim insanları yapay zekâ ile balina seslerini analiz ettiğinde insan konuşmasından daha geniş bir frekans aralığına sahip cümleler oluştuğunu fark etti. Kediler ise ilginç bir durum var. Kedilerin insanlara karşı kendi türlerine göre farklı ses kullandığı ortaya çıktı. Yani aslında kediler bizim için ayrı bir iletişim dili geliştirmiş olabilir. İnsan, hayvan, çeviri cihazı yakında mı geliyor? Araştırmaların en çarpıcı kısmı burada başlıyor. Üniversite ekibi şu anda doğrudan çeviri yapılabilecek bir yapay zekâ cihazı üzerinde çalışıyor. Bu cihaz teoride şunları yapabilecek: Köpeğin havlamasını analiz edip telefona şu an korkuyor diye bildirim göndermek. Kedinin miyavlamasını dikkat istiyor şeklinde çevirmek. Kuşun ötüşünü tehlike var diye yorumlamak. Hatta iddiaya göre uzun vadede yapay zekâ bu iletişimi sadece anlamakla kalmayacak, hayvanlarla belirli sinyaller göndererek onlarla konuşabilecek.
Bu insanlık tarihindeki en büyük iletişim devrimi olabilir. Peki bu ne anlama geliyor? Eğer bu proje başarılı olursa evcil hayvanlarımızla gerçek anlamda konuşabileceğiz. Doğadaki hayvanların davranışlarını daha iyi anlayacağız. Nesli tükenmekte olan canlıların ihtiyaçlarını daha net tespit edeceğiz. Orman yangını, deprem gibi tehlikeleri hayvanlardan önce öğrenebileceğiz. Bazı bilim insanları bunun etik sorunlar yaratabileceğini söylüyor. Çünkü hayvanların düşüncelerini anlamak onların mahremiyetine mücadele, müdahale olabilir. Ama diğerlerine göre bu teknoloji canlılar dünyasında yeni bir barış dönemi başlatacak. Sonuç: Belki de hayvanlar zaten bizimle konuşuyordu. Bu araştırmada bize şunu gösteriyor. Belki de yıllardır hayvanların seslerini sadece bir gürültü olarak gördük. Ama aslında onlar hep konuşuyordu ve biz anlamıyorduk. Yapay zekâ sayesinde doğanın bu sessiz dilini ilk kez duymaya başlıyoruz. Ve bu daha başlangıç. Belki bir gün evimizdeki köpek bize bugün dışarı çıkmak istemiyorum diyebilecek. Belki kedimiz acıktım yerine ton balığı yoksa gelmem diyecek. Belki kuşlar bize hava durumunu, balinalar denizin durumunu anlatacak. Kim bilir? Belki insanlık ilk kez gerçekten tüm canlılarla aynı dili konuşacak. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.